Merhaba canlar. Bugün sizlere şöyle lezzetine doyum olmayan kartoffelgratin, patates graten tarifini vermek istiyorum arkadaşlar. Çok ama çok lezzetli. Patateslerimizi soyduk. Şöyle ince dilimlere kestik. Ben çok da ince kesmiyorum, onu da söyleyeyim. Çünkü neden? Ben biraz daha farklı yapıyorum bu tarifi. Şöyle yuvarlak dilimler halinde kestim arkadaşlar. Hemen tenceremin içine alıyorum. İçine de tuzumu ilave ediyorum ve bir aşım kaynatıyorum. Evet, bunu herkes yapmıyor ama ben bu şekil yapıyorum. Daha da lezzetli, daha da güzel oluyor tadı. Şöyle bir aşım kaynattıktan sonra hemen süzgeçten geçiriyorum arkadaşlar ve borcamımın içine döküyorum. Haşladığımız patateslerimizi çok fazla haşlamayacağız. Bunu da söylüyorum. Sadece bir aşım kaynatıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen beşamel sosumuz için tenceremizin içine tereyağımızı alalım, eritelim. İçine unumuzu katalım. Bir güzel o unun kokusu çıkana kadar kavuralım arkadaşlar. Kavurduktan sonra içine bir paket krema ve yeteri kadar sütümüzü ilave edelim. Ben daha sonra yine süt kattım, onu söyleyeyim. Tuzumuzu, karabiberimizi de ekleyip güzelce kaynamaya bırakalım. Kaynarken de çırpmaya devam edelim, altı tutmasın. Evet, şimdi geldi. Haşladığımız patateslerimiz üzerine beşamel sosumuzu döktük. Son olarak da şöyle rendelediğimiz kaşar peynirini serpiştirelim. iki yüz derecede kartoffelgratinimizi pişmeye gönderelim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Of, mis gibi. Hem çok kolay hem çok lezzetli arkadaşlar. O yüzden bence bu tarifi yapın. Şimdiden yapan herkese de afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Çok hızlı konuştum çünkü dakikam <laughs> yetmiyor. O yüzden beni idare edin arkadaşlar. Hoşça kalın.